Kanalıma ve e, kampıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kamp kahvaltımızı menemen olarak e, tarifi vereceğim. Bu sabahki kamp kahvaltımız menemen olacak. Bunun için malzemelerim doğranmış biberlerim var. iki tane domatesim, dört tane yumurtam ve tuzum var. E, önce biberlerimi kavuruyorum. üç kaşık sıvı yağ koydum. Biberlerimi kavuruyorum. Kavurmaya başladım. Kısık ateşte kavurmaya bırakıyorum. Biberlerim kavrulmaya devam ediyor. Çok az daha kavurduktan sonra bir iki üç dakika daha kalkabilir. Biberlerim kavruldu. Şimdi biraz da domatesle birlikte kavrulacağı için ben çok fazla e, kavurmuyorum. Hemen domatesimi ekliyorum. Bir de bu şekilde. Şimdi domatesle biraz kavrulmaya bırakıyorum. Domateslerim de tamamen kavruluyor. İçine koydum, kaybolmaya başladı. Biraz daha kaybolduktan sonra yumurtasını kıracağım. Biberler daha da fazla senişti. Domatesimiz de kavruldu. Biberle domatesi kavurduktan sonra şimdi yumurtamı çırpıyorum. Yumurtamı çırptıktan sonra menemenimin üstüne döküyorum. Karıştırıyorum menemenimi. Çok fazla e, katılaştırmıyorum. Birazcık sadece hafif cıvık bırakıyorum. Ekmeğimizi banabileceğimiz kadar olması için. Biraz piştikten sonra altını kapatıyorum. Menemenimiz oldu. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.